Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Tom ve arkadaşlarının evine geldik. Bakalım neler oluyor burada. Ben ve Angela acıkmışlar arkadaşlar. Hatta Tom da acıkmış, Ginger da acıkmış. Tamam, hepinizi bir sofra etrafında toplayalım en iyisi. Angela'ya bir tane muz, Tom'a da bir tane muz. Ben peynir ister misin? Angela, peynir çok güzel değil mi? Bir tane de meyve tabağı. Oo, acı biber hangisini versek acaba arkadaşlar? Bir dakika, bir dakika, en iyisi sayalım. Ya şundadır ya bunda, terlikçinin kızında. Tom'a çıktı arkadaşlar. O zaman hazır olun. Tom'u çok fena bir şekilde uçurduk arkadaşlar. Bir tane daha peynir ister misiniz? Bir tane daha. Hay Allah, doymadılar arkadaşlar. Hatta keyiften dört köşe oldular gördüğünüz gibi. Bu arada ne kadar çok peynir almışız. Peynirlerimiz bitmedi. Eyvah, Ginger'a yemek kalmadı. O zaman biraz alışveriş yapalım. Dumanı üstüne bir pizza, sushi, çikolata, elma en güzeli tabii ki. Bakalım burada neler varmış. Bir tane taco alalım. Meyve suyu, cheesecake ve bir tane meyve dolu bardak. Kurabiyeler de çok güzel gözüküyor. Peyniri daha yeni yediler. Onu almayalım en iyisi. Hamburger, muz, kivi, mango. Bu kadarı yeterli bence. Al bakalım Ginger. Bir tane de Tom'a, bir tane Ben'e. Acaba çikolatayı hangisine versek? Tom'a acı biber verdiğimize göre bir tane çikolatayı bence hak ediyor. Evet, işte budur arkadaşlar. Şimdi de Ben'e bir tane tatlı verelim. Bir tane sıcak kurabiye. Bir tane hamburger. Tom doymuş, artık istemiyor. Oo, taco da Ginger'ın hakkı olsun. Tabii ki o da zevkten dört köşe oldu arkadaşlar. Bakalım ben bir şey istiyor mu? Doymuşlar artık tabii. Allah Allah, Hank ne yaparak bu kadar kirlendi acaba? Sen biraz banyo yap en iyisi. Oo arkadaşlar bakar mısınız? Tom resim yapmayı hayal ediyor. Acaba hangisini boyasak? Dinozoru seçtik arkadaşlar. Gökyüzü mavi olsun. Evet. Dinozorun birini kırmızıya boyayalım. Birini de pembeye boyayalım. İç kısmı da sarı olsun. Üstteki süsleri de yeşil olsun. Kırmızı olan dinozoru da boyayalım. Onun da iç kısmını yeşile boyayalım. Bulutlar da sarı olsun arkadaşlar. Bence çok güzel bir resim oldu. Aa hay Allah. Tom'un çişi geldi. Tamam Tom. Tavşancığın da. Bu arada Hank'ın da uykusu gelmiş. Banyo yaptı ya tabii. Mayıştı. Hadi bakalım sana iyi uykular. Aa, Ginger'ın da uykusu gelmiş. Sana da iyi uykular Ginger. Maalesef biraz tuvalet sırası beklemeniz gerekiyor. Tamam Angela, sıra sende. Sen de geçebilirsin ben. Tom'un da uykusu geldi arkadaşlar. Tavşancık da şuraya bir köşeye kıvrılsın. Tamam ben, sıra sende. Bu arada Angela'nın da uykusu geldi. Hadi güle güle. Gördüğünüz gibi benim de uykusu geldi.
Herkes yattığına göre biz biraz şuradaki kitaplara bakalım mı arkadaşlar? Oo, uzay kitabının kapağı açılıyor. Bakalım kitabımızda tamamlamamız gereken yerler nereleriymiş? Bir tane ginger resmi, avokado, galiba uzay resmi. Bir tane daha ve az kaldı arkadaşlar. Aa arkadaşlar bakar mısınız? Ben uyanıyor ama hala gece yarısı. Ben neden gece vakti uyandın?
Çünkü geceleri böyle bir şeyler oluyor.
Allah Allah, ne oluyor acaba?
Sanki birisi tarafından dürtülüyorum. Ondan sonra da uykum kaçıyor.
Vallahi biz bir şey yapmadık ben.
Yok, bu bana her gece oluyor. Benim karnım acıktı, gidip yemek yiyeceğim.
Ha iyi olur ben, nasıl olsa Ramazan geldi, sahur yaparsın. Gerçi siz henüz çocuksunuz ama olsun. Hay Allah, ben sofraya oturdu ama çikolata ve biber var. Ne yapalım ben, artık bunlarla idare edeceksin. Al bakalım. Eyvah. Onun üstüne bir tane çikolata iyi gider. Maalesef ben bir tane daha biber vereceğim sana. Bir tane daha. Çok kötü oldu yalnız arkadaşlar.
Evde de başka bir şey kalmamış. Biber yiyip durdum.
Aa, o da ne arkadaşlar? Tom gizlice Ben'in arkasında duruyor. Ona sihir yapıyor. Ben'in ağzında bir tane emzik belirdi.
Ne oluyor böyle ya? Ben emziği bırakalı çok oldu. Bu hiç güzel bir şaka değil. Kim yapıyor bunu?
Tom'a bakar mısınız? Yok oldu ortadan. Aa, Angela da uyandı. Angela nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Pembe elbisen de pek yakışmış.
Evet, ben de çok seviyorum.
Aa, bakar mısınız? Tom yine belirdi burada. Aşk olsun Tom, yapılır mı hiç öyle şey? İnanmıyorum, Angela'ya da sihir yapıyor. Hay Allah, Angela'nın ağzında da emzik belirdi.
Kim yapıyor bunu? Hiç sevmiyorum böyle şakaları. Emzik kaldı ağzında, görüyor musunuz?
Hay Allah, Tom herkese şakalar yapıp duruyor arkadaşlar. En iyisi onları otobüste biraz gezmeye gönderelim. Biraz keyifleri yerine gelsin değil mi? Bakalım hediyeler nelermiş. Güzel. Altınlar. Harika. Ve çıkartmalar. Aa, Ginger kirlenmiş. Tamam Ginger, merak etme. Tom şaka yapayım derken Ben'in uykusunu bölmüştü tabii. Onu hemen şuraya yatıralım.
Tom uyuyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben de ona şaka yapacağım.
Angela ne yapacak acaba? Angela'ya bakar mısınız? Tom'u dürtüp duruyor. Angela nereye gidiyorsun? Tom'un ağzına bir tane emzik verdi, bakar mısınız? Hay Allah, Tom bundan rahatsız oldu. İşte Tom da uyandı. Neyse ki Angela ağzındaki emziği almış. O da ne? Bu sefer de Angela belirdi. O da Tom'un ağzına bir tane emzik verdi.
Ama bu bana hiç yakışmadı ya.
Rengi de uymuyor ki zaten. Anlaşılan bu şakayı benim yaptığımı fark etmişler. Biraz orijinal olun canım. Ya çıkartın şunu, ben sevmedim.
Tom ne yapacaksın artık, etme bulma dünyası. Angela'ya bakar mısınız? Hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam ediyor. Neyse arkadaşlar, biz onları tatlı atışmalarıyla baş başa bırakalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Eyvah, şimdi tavşancığa emzik verecek. Tüh. Tavşancıkla Anka bu emzik hiç yakışmadı ama Angela.